Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun bir ara vermiştik Sonsöz Sokakta'ya. Ee, yeni formatımızla tekrar karşınızdayız. Bundan sonra gezerek röportajlarımıza devam edeceğiz. Bugünün konusu yerel seçimler. Yerel seçimlerde Ankaralı vatandaşlarımıza kimi desteklediklerini sorduk. Ee, bir de videoya anket koyacağız. Ankette siz değerli izleyicilerimiz de bu soruyu yanıtlayabilirler. Yorumlarda da mutlaka adayınızı belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. Biliyorsunuz yerel seçimler yaklaşıyor.
Evet.
İki önemli aday var. Biri Mehmet Özhaseki, biri Mansur Yavaş. Ee, siz seçimde kimi tercih edeceksiniz? Kime oy vereceksiniz?
Tabii Mansur Yavaş.
Neden? Mansur Yavaş. Nedenini sorabilirim.
Artık yenilik istiyoruz.
Yeni.
Evet, yenilik için. on altı yıldır, on yedi yıldır baştalar zaten. Değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun için Mansur Yavaş diyorum.
Teşekkür ederim.
Tayyip, e, tabii ki Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye Cumhurbaşkanımıza vereceğiz. E, başkasını kesinlikle düşünmüyoruz. Çünkü e, yirmi, e, on yedi seneden beri başımızda olan Tayyip Bey biz, bize her türlü rahatlığı, güveni, her türlü istihdamı sağlamıştır. Yani diğer hiçbir partiye e, kesinlikle güvenmiyorum. Bilhassa C H P, C H P, e, D P ile e, birlik olmuş bir partidir. Hiçbir Atatürk Partisi ile alakası yoktur. Sadece Atatürk'ün adını kullanarak e, kendisini yani bir parti sanan bir e, Kılıçdaroğlu var karşımızda. Aslında bunların hiçbir planı da yok, hiçbir şey de yok. Sadece amaçları Tür- e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet etmek e, ve de e, tabii ki Tayyip Erdoğan Bey'e e, de uğraşmak yani. Bunların tek sıkıntısı e, koltuk sevdasıdır. E, bunların e, şey yaptıkları yani çevresindeki bütün insanları da incelediğimizde mesela İmamoğlu İstanbul'daki yani hiçbir vasfı olmayan sadece basit bir sem, e, semtte olan bir e, e, belediye başkanı, aynı zamanda C H P'nin başına geçmek isteyen e, bir Yalovaoğlu beyefendi, ismini hatırlayamıyorum. Ee, onun da hani bir fizik öğretmeni hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'ın yerini tutamaz ve de bütün şiirlerinde e, okuduğunuz zaman, gördüğünüz zaman hep hep seksle, e, ondan sonra ma, e, mastürbasyon mu ne böyle e, terbiyesiz, alakasız şeylerle uğraşan şeylerin Türkiye Cumhuriyeti'ne hiçbir fayda sağlamayacağını düşünüyorum. Hep e, amacımız Tayyip Erdoğan'ı yanında bulmak. Bildiğiniz gibi e, e, bütün her taraf, dört taraftan e, düşmanlarla sarılı. Herkes Türkiye'yi parçalamak isterken e, hiçbir parti, e, Bahçeli, Sayın Bahçeli'den başka hiçbir parti AK Parti'nin yanında Durmamıştır. O, e, Tayyip Bey e, savaşla mı uğraşsın, iç güvenlikle mi uğraşsın, dıştaki e, bütün e, büyük e, Amerika ve Rusya ve diğer Çin Cumhuriyetlerine e, yani onları ayakta durmak için ne yapsın? Elinden gelen her şeyi yapan bu beyefendiyi onda e, herkes e, namkörlük yapıyor. Onda o kadar rahatız yani şehir hastanelerimiz dahi kurulduğu halde her şeyimiz var. Her gittiğimiz özel hastanelerde yani kraliçeler gibi e, karşılanıyoruz. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir şekilde maaşlarımız çok güzel ama bu Türkiye Cumhuriyet'teki insanların yüzde yetmişi namkördür e, sayın arkadaşlar. Ben bu Türkiye'deki insanların samimiyetine hiç güvenmiyorum. Ondan sonra ülkede bir Tayyip Erdoğan e, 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 sen, e, sempatizyanı var yani. O, e, yani ne yapsa ağzında e, kuş tutsa bile yani adam hiçbir şeye yaranmıyor Cumhurbaşkanımız. Ya uçağımızı kendimiz yapıyoruz, her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Yani elinden gelen her şeyi yapıyor. Adamın gö şey gö gözlerinin altındaki torbalar bile böyle bir kilo oldu yani. Niye bu kadar bu düşmanlık? Ya daha ne yapsın bu adam ya?
Özhaseki hakkında bilgi sahibi misiniz peki? Ankara adayı Cumhur İttifakı'nın.
Aa, yok.
Ee, biliyorsunuz yerel seçimler yaklaşıyor. İki güçlü aday var. Mehmet Özhaseki ve Mansur Yavaş. Sizin tercihiniz hangi isim olacak? Nedenini öğrenebilir miyiz?
Benim tercihim Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş'ı tercih
Evet, bunlardan bir hayır göremedik ki.
Hı hı.
Tamam mı? Bu adamlar zaten ya bak milleti kuyruğa düzmüşler.
Hı hı.
Ne olacak? Onun için bunu bir aradan düşürmek lazım.
Hı hı.
Onun için. Başka şeyim yok.
Yerel seçimlerde Mehmet Özhaseki'yi destekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü Ankara'ya Melih Gökçek'ten sonra onun daha iyi yöneteceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Melih Gökçek Ankara'ya elinden gelen her şeyi yaptı. Çok güzel bir şekilde yaptı. Özhaseki'nin de biraz daha katkıların olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Bizim şu anki görüşümüz, destekçimiz Mehmet Özhaseki ve başarılar diliyoruz ve kolay gelsin diyoruz.
Sizde de.
Ben de aynı şekilde destekliyorum e, dediklerini. Her şey için hayırlısını diliyoruz.
Ee, Mansur Yavaş'ı düşünüyorum. Yani yeni bir kişi olduğu için daha hizmet edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yani.
Ben kimseye oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü hiç kimse doğru düzgün, yerel seçim de olsun, normal Cumhuriyet halkı da olsun, kimse doğru düzgün yönetemiyor. O yüzden kimseye oy vermeyi düşünmüyorum.
Hı hı.
Valla şimdi nedeni şöyle, AK Parti kendini kanıtlamış bir parti olduğu için Özhaseki'yi tercih edeceğiz yani.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Mansur'a vermeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Geçen defa hakkını yediler. Oylar çalındı. Hakkını yediler adamcağızın. Bu sefer, bu sefer inşallah olur.
E, nedenini sorabilir miyim? Yani neden Mansur Yavaş'ı düşünüyorsunuz?
Ben İYİ Partiliyim.
İYİ Partilisiniz.
O yüzden.
Hı hı. Sizden de bir görüş alsak.
Yok, benden alma. Ben,
<laughs> Ben direkt konuşurum.
Bu, bu
Tamam, bu kadar.
Teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle Ankaralı olması lazım ve Ankara'nın sorunlarını iyi bilmesi lazım. Yoksa dışarıdan gelip de ahkam kesen insanlara biz oy vermeyiz. Genel manada Ankara'nın sorunu neyse trafik sorununu halledecek, memleketin pahalılığını halledecek, sosyal hizmetlere önem verecek, engellisine, yaşlısına, kadına, çocuğa bunlara önem verecek. Bu tür projeler kimde daha çoksa bakacağız, ona göre tercihimizi kullanacağız.
Şu an o zaman bir kafanızda bir isim vardır mutlaka.
Yani e, tam olarak değil ama projelerini değerlendireceğiz, bakacağız.
Ee, Mehmet Özhaseki olacak.
Neden? Neden de?
Ee, daha gelişmiş bir e, Ankara için.
Ee, biz Mansur Yavaş'ı destekleyeceğiz. Mansur Yavaş'ı desteklememizin amacı e, on altı senedir AK Parti iktidarda olduğu için. Hani şöyle kardeş, ben iki bin on üçte cezaevinden tahliye oldum. iki bin on üçten bu zamana kadar hiçbir zaman iş bulamadım. Hangi belediye kapılarına gittiysem bütün kapıları benim kapımı yüzüme kapattılar. Hani herkesten iş istedi, kimse bize iş vermedi. Hani Mansur Yavaş gelirse hani biraz değişmesini istiyoruz yani. Bazı insanlar Mansur Yavaş olmaz da başka biri olur. Yani AK Parti hükümet olmasın da başka birileri olsun yani.
Şimdi hoca benim yaşı altmış beş. Hiç kendimi başka yere gitmedim. elli sene Doğru Yol Partisi'ne verdim oyumu. Ve de çevreyi gördüğüm için siyaseti şu anda da sekiz seneden beri AK Parti'ye veriyorum. Ben açık konuşan insanım. Şu anda da AK Parti'ye veriyorum. Nedeni şimdi şöyle ki nedeni ben bak emekli bir adamım. Özür dilerim. Demirel'in yanında yirmi beş sene gezdim. Bir evim olmadı. Bu adam bankadan ama şeydi, bankaya geldi gittim aldım. Evim doldu, arabam doldu. Kendini bilirsen ödüyor. Her şeyde bol. Eskiden biz anam hasta ölüyordu. elli liralık benzin bulamadım. otuz araba vardı, sıraya girdim benzinlikte. Şimdi paran varsa git doldur git. Bu adamdan memnunum ben bak. Ne diyorum? Açık konuşuyorum.